Bildiğiniz gibi Miko geldi. Miko geldi ve hiper şarj şey vardı. Onu yapmaya karar verdim. Ve son maç, son dedim içeri çıksın, neden video çekmiyor dedim.
Abi ben bir tane su alayım. Abi suya su diyen var mı? Bunun ismi bir kere water. Baba nerelisin sen ya? Çorum. Çorum'da da suya water mı diyorsun? Şu an üstüme geliyorsun. Üstüme geliyorsun. Aleyküm selam abi. Abi ben bir tane kek alayım. Neymiş kız?
Evet, oh, Mike gelmiş. Aşçı Mike'la oynayacağız. Bir kez hiper şarj açmam yeterli. Aha. Ay gelmiştim. Gelme gelme gelme, neyse yaptık en azından. Bunun bunun nasıl geleceğini biliyor musunuz? Çok şey bildiğini sanmıyorum da bilenler de vardır evvel. Evde. Hadi patla. Şuraya bir atıştıralım belki. Krocuk. Aha, ikinci hiper şarj geliyor. Ah be. Neyse. Bunun bu bir hiper şarj şeklinde geliyor. Yani ne hiper şarj star hediyesi şeklinde geliyor ve tamamlandı. Ve hiper şarj. Dokun baksanıza şuna, mosmor. Dokunuyoruz, ne çıkacak? Hadi Miko. Aa, Edgar öfke. Hmm. Dükkanda da bununla ilgili bir teklif geliyor. Bak burada Makara Miko var. Ben bunu kendi hesabıma aldım. Bu abimin hesabı. O kendi hesabımda gösteririm. Ne?
Eray, video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Dur şurada bir teklif olacaktı. Ha bak Edgar indirimli şekilde geliyor. altmış dokuz taşınız varsa bunu yapın. Bak hem rozet hem sprey hem de oyuncu simgesi. Şuna bakın. altmış dokuz taşım olsaydı ben yapacaktım. Bir de indirime düştü. altmış dokuz taşınız varsa bir de eşiniz varsa bunu da alabilirsiniz. Neyse dört, bugünleri çekmesini unuttum ama yarınkinin videosunu çekeceğim. Bildi, size söyleyebileceklerim şurada bu karamela kol, bu da şey Brawl Talk'ta hani Barley böyle garip garip yürümüştü. Burada ama efsane star hediyesi olacak. Son günde on elmas verecekler. Bir de bize Mico'nun bir tane rozetini verecekler. Bir de spreyini verecekler. Karakteri spreyi. Şöyle gösterelim hızlıca. Görelim Mico'ya. Bize bir şu rozetini verecekler. Bir de like rozetini verecekler. Bir de böyle kafasına vurur ya şu rozeti verecekler. Bazı karakter, karakterler de var. Nerede o rozetleri güzelmiş lan. Neyse. Dur. Ustalık şurada. Ustalık yolunda gözükür. Heh. Şu rozeti verecekler ama kızgın olacak. Hatta ustalık yolundan gösterebiliriz şeyin. Mico'nun. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Ustalık yolundan gösterebiliriz şöyle. Ha işte tam şu rozeti verecekler. Şu rozeti verecekler. Bir de spreyini verecekler. Nerede? Bu spreyi verecekler. Güzel bir sprey. Şimdi olursak mı olacağını merak etmiyorum. Denemeyeceğim de. Bize bir şeyler göster. Vardı benim ve kardeşim Erdem'in hesapları vardı. Benim hesabım gitti ama kardeşim Erdem'in hesabı geldi. Benim hesabım gelmedi hala. Neyse Erdem'in hesabına bir sarı dizisi açalım. Ne? Hesap. Aa yirmi mücevher verdi lan. Bir sonraki gün bazı verecek ki işin şöyle garip yanı var. Gördüğünüz bazı verecek ya. İşte bu hesapta baz var. Ne var çok merak ediyorum.
Baz kaç?
Gizemli.
Gizemli kaç kredi?
bin dokuz yüz. Ha Cordelius ve Surge efsanevi oldu.
Herhalde bin dokuz yüz. Ya bin dokuz yüz kredi verirse?
Şeyde bin dokuz yüz kredi verirse Leon, Erdem Leon'u aşar. Yani belki şey şey de verebilir. Bir link falan da verebilir. Neyse. Bir şey daha göstereceğim.
bin dokuz yüz.
Onun için videoyu durdurmalıyım. Başlattım. Evet bu hesapta da ben Mico'yu aldım ve bu hesapta da Cordelius ve Surge var gördüğünüz gibi. Efsanevi, efsanevi. iki tane efsanevi beleşten.
İşte video biraz kısa oldu diye biraz bir şeyler yapacağım. Biraz hadi Miko oynayalım biraz.
Kısa dediğin de altı dakika.
İşte
altı dakika kısa mı?
sekiz dakikalık videoların en az. Miko geldi. Ana hiper şarj giymişim ya. Ben hiper şarjı yapmıştım. Aman Miko oynayacak zaten, aman boş ver. Evet, Miko'nun oynanışı da biliyorsunuzdur. Miko'yu duyurdular. Çok önceden bir sneak peek gibi. Turnuvalarda. Miko bildiğiniz gibi şöyle şöyle duvarların üstünden zıplıyor. Hava atıcı desen değil. Keskin nişancı desen değil. Nesin lan sen? Tank desem tank olamaz. Ben bu bakalım neymiş diye. Destek olabilir de. Desteklik ne yanı var? Ne yanı var bunun? Miko ne olabilir ki? Hava atıcı da değil. Ultisini de biliyorsunuzdur Miko'nun. Miko'nun ultisi şöyle bir uçuyor, boom. Du du du. Ve Supercell'in beni de ortak yapması için yapması için abone olup Supercell'in beni görmesini sağlayabilirsiniz. Lütfen. <laughs> Miko Mortis gibi atışıyla ilerleyebilen bir karakter. Aa, Crow. He, kazansaydım tak diye düşünce güzel olacaktı. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bu arada ben sezonu bitirdim. Şunu değiştireyim de zaten açıldı. Daha fazla hiper şarj için star hediyeleri için top, hediyeler topla veya dükkana göz at. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Görüşürüz.